Herkese Humay üç altı dokuz kanalından merhaba arkadaşlarım, ben Humay. Bugün aklınızdaki kişinin ona karşı duygularını, ona karşı hislerini, ilişkilerini, enerjilerini sorarak bilgi almaya ve ipucu almaya çalışacağız. Şimdi e, öncelikle hikaye, hepimizin hikayeleri birbirinden farklı. Siz kime niyet ediyorsanız, niyet ettiğiniz kişinin, aklınızdaki kişinin ona karşı üçüncü kişi, gizli özne tanıyor, biliyor. Belki de kafanızda bazı soru işaretleri var. Öyle de olabilir. Tanıyor, biliyor olabilirsiniz. Onunla arasındaki enerjileri alacağız arkadaşlarım. Ee, öncelikle benim videoma ilk kez e, denk gelen, benimle ilk kez karşılaşan arkadaşlarım olabilir. Açılımlarımız herkes için geçerlidir. Hiçbir şekilde e, biz enerjileri blokelemiyoruz. Yani ben enerjileri blokelemiyorum ve kitlemiyorum arkadaşlarım. Hepiniz size uyduğunu düşündüğünüz, şifa olacağına inandığınız bilgileri sevgiyle alıp kabul edin. Kalanını evrene iade edin arkadaşlarım. E, çünkü e, ben hiçbir şeyin tesadüf ve rastlantı olduğuna inanmıyorum. Her şeyin bir sebebi vardır. Her şeyin e, hayatımızda bir görevi vardır. Bu açılımda eğer sizin karşınıza çıktıysa görevini tamamlayacak arkadaşlarım. Ve belirsiz bir zamana niyet ediyorum. Dilediğiniz zaman, yani bir yıl sonra bile bu videoya denk geldiyseniz e, bu açılımdan yararlanabilirsiniz. Çünkü o tarih için alacağınız ipucu vardır ve e, kadersel olarak bu e, açılım sizin karşınıza çıkmıştır. Uyumlandıklarınızı alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlarım ben hızlıca niyet edeceğim ama öncesinde <laughs> tabii o e, bilinen bilgiye geldik. Eğer bu açılımla uyumlanırsanız, eğer benimle uyumlandığınıza inanıyorsanız kanalıma abone olabilir, yorum yapabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Bu da beni çok mutlu <laughs> eder. Bu bilgiyi de vermeden geçmek istemedim. Hızlıca açılımıma geçeceğim ve diyeceğim ki İlahi sistemden izin istiyorum. Görünmeyeni görmek, duyulmayanı duymak için kolektifin hayrına olsun diyorum ve şimdiden vereceğin bilgiler için teşekkür ederim diyorum kartlarıma. Bu kartlarımın enerjisini çok seviyorum. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Önce diyelim ki aklınızdaki kişiye bir soralım. Şu an aklınızdaki kişiye soruyorum. O kişi, üçüncü kişi, o kişi senin için kimdir? Senin için kim? Yani senin hayatındaki yeri nedir? Bize genel olarak şöyle bir bilgi verebilir misin? O kişi senin için kimdir? Arkadaşlarım, ben demedim. O dedi. <laughs> Kartları görüyorsunuz değil mi? Umarım görünüyordur. Ben demedim. Bakalım kartlar ne diyecek.
Şimdi diyor ki o kişi öncelikle benim için e, e, benim canımı da yakan birisi. Bir üçlü ilişkiden bahsediyor. Zannedersem e, zaten bakıyorsanız direkt üçlü ilişki e, şeyini verdi, enerjisini verdi arkadaşlarım. E, benim onunla evet e, paylaşımlarım var ama bazı maddi paylaşımlardan bahsediyor olabilir arkadaşlarım. Bazı maddi paylaşımlarımız var. Bu yüzden iletişim halindeyiz diyor. Ama şu an biz ilişkimizi bir askıya aldık. Bir bekleme sürecinde yeniden bir başlangıç yapabilir miyiz, yapmaz mıyız? Bir değerlendirme sürecindeyiz diyor. O kişi benim için biraz maddi olarak paylaşımdan bir e, aslında aralarında bir e, üçüncü bir enerjinin de olduğu ya da üçüncü kişi olduğunu e, fark ettiği üçüncü üçlü bir ilişki ama maddi bir e, e, işin maddi bir boyutunun olduğu bir paylaşımdan bahsettiği bir süreçte olduğunu, o kişinin e, aynı zamanda e, şu an e, bir aydınlanma süreci yaşadığı için bir o, o ilişkiyi bir askıya aldığı süreçte olduğunu söylüyor arkadaşlarım sizin aklınızdaki kişi. O kişi kimdir dedim, bana bu bilgileri verdi. Evet, onunla bir paylaşımımız var, maddi bir paylaşım ama e, üçlü bir ilişki, can yakan bir ilişki e, yaşıyoruz. Şu an bir askıya alınma süreci var o kişiyle benim hayatımda e, diyor ve e, bir başlangıçtan bahsediyor ama e, askıya alınmış bir ilişki, öyle bir, e, bir başlangıçtan bahsediyor. Şimdi hızlıca tekrar devam ediyorum. Diyorum ki e, bir enerji kartı alacağım. Şu an sizin ilişkinizin enerjisi nedir diye soracağım. Bakın şunu sormuyorum. Sizin aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı enerjisini sormuyorum. Diyorum ki ilişkinin enerjisi nedir? Yani ortak enerji. Ortak enerjileri nedir? Ortak çalıştırdıkları enerji nedir diye hızlıca soracağım arkadaşlarım. Ee, biraz e, dinlenme enerjisindeler. Biraz e, ortak ilişki bu e, bu ilişkinin kendilerine iyi geldiğini e, ama bir biraz e, kendi içlerine döndüklerini e, ve dinlenme enerjisine geçtiklerini alıyorum arkadaşlarım. Şuradaki kartlardan yola çıkarak bir uzaklaşma var enerjilerinde. İlişki kendilerine iyi geliyor. Yani bir, bir arada olmuşlar ama bir dinlenme, bir maneviyata dönme, bir uzaklaşma e, var. E, ama anladığım kadarıyla bu ilişkinin en büyük enerjilerinden birisi de uzaklaşıyor dahi olsalar bir duygusal romantizm var ve bir sözleşme. Şimdi arkadaşlarım, e, aklınızdaki kişi evli olabilir.
E, aklınızdaki kişi evli değildir ama karşısındaki o kişiyle ilgili birbirlerine verdikleri sözler olabilir, sözleşme olabilir, birbirlerine verdikleri, sundukları sözler olabilir. Şu an bu enerjileri çalıştırıyor olabilirler ya da evlilerse bir e, uzaklaşma, dinlenme, maneviyata dönme, kendi işlerine dönme söz konusu olduğu için e, bir e, evlilik akdinin e, bir, yani bir e, mah mahkemelik adli bir durumları olabilir ya da o sözleşmeye istinaden o enerjiyi, sözleşme e, enerjisini e, çalıştırıyor olabilirler. Ama halen e, ilişkilerinde bir romantizm, bir tutku, bir istek olabilir arkadaşlarım. Çalışan enerjiler bunlar ama kesinlikle e, bir uzaklaşma, bir dinlenme, e, dediğim gibi bir askıya alma e, ya da dediğim gibi evlilerse bir e, bitirme ya da değillerse de e, bir sözleri bir, birbirlerine hatırlatma enerjisi olabilir ama bunu kartları açtıkça söyleyeceğim. Şimdi o zaman şunu soralım. Duygularını bir soralım bakalım. Aklınızdaki kişiye soruyorum. Aklınızdaki kişi ona karşı, ona karşı o üçüncü kişiye, bizim için üçüncü kişidir. Üçüncü kişiye karşı, ona karşı duyguların nedir? Bize duygularını verebilir misin? Duygularınla ilgili bilgi istiyoruz. Duyguların nedir? Yorgun. Çok yorgun hissediyorum diyor duygularımda. Çok kırgınım, kalp kırıklıklarımız var diyor. Dalgınım ve düşünüyorum diyor. Çok düşünüyorum diyor. Kıskançlık ve paylaşmak istemeyen. Anladığım kadarıyla bu ilişki onu yormuş. Zaten dinlenme enerjisi almıştık arkadaşlarım. Kendisini biraz içsel olarak maneviyata, kendisine yoğunlaştırmış. Kalbim kırık diyor. Bir kalp kırıklığından bahsediyor ve bir uzaklaşmanın kartının üzerine geldi. Biraz beni bu kalp kırıklıkları e, uzaklaştırmış. Dediğim gibi üçlü bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz. E, askıya alma da vardı. Şimdi dalgın ve düşünceliyim diyor. Romantizm kartının altına geldi ama onu bu kadar düşündüren aslında ona karşı hissettiği romantizm olabilir. Ve bir sözleşme, kıskançlık ve paylaşmak istemeyen diyor. E, aralarında bir ayrılık varsa eğer aralarındaki sözleşme e, akdi, yani dediğim gibi evli ise adli olabilir. Eğer değilse de verilen sözleri e, birbirlerine hatırlatmaya çalıştıkları bir süreç ol- olabilir. E, ya bir şeyleri paylaşamıyorlar şu anda, maddi olarak bir paylaşım e, söz konusu olabilir. Ya da diyor ki hayır ben çok kıskanıyorum şu an, e, çok da düşünüyorum, bu romantizm konusunda da bir kıskançlık söz konusu olabilir arkadaşlarım. Peki aralarında bir iletişim var mı onu soralım. Madem bu kadar dinlenme enerjisi geldi, askıya alma enerjisi geldi. Ee, ve duygularında aslında yorgunluk ve kalp kırıklığı var. Bakın aşk, sevgi duygusu da çok fazla vermedi. Düşünceli bir kıskançlık duygusu verdi ama aralarında bir iletişim var mı diye bir soralım arkadaşlar.
Şimdi aklınızdaki kişiye soruyorum. Diyorum ki ona, onunla iletişimin var mı? Onunla iletişim halinde misin? Aranızda bir iletişim var mı diye soruyorum. İletişiminiz nasıl? Ya da iletişiminiz nasıl diye de yönlendirebiliriz soruyu. Bakın, ara bozucu kimse. Aralarında e, bir ara bozucu kimsenin olduğunu, e, bir bağımlılıklarının olduğunu, bir hüzün olduğunu ve hedef kaybı olduğunu söylüyor. Şimdi iletişiminiz nasıl diye sordum. Bence arkadaşlarım aralarında bir iletişim yok. Ee, ben iletişim olmadığını düşünüyorum. Şuradan da bir kart alalım mı? Destek kartı. Hemen alalım. Bir destek kartı alalım. Aranızdaki iletişim nasıl diye soruyorum. Bir iletişim var mı? Varsa da nasıl yani bu iletişim? Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlarım diyor ki e, öncelikle e, aralarında e, iletişim e, var. Aralarında iletişim var. Bunu e, söyleyeyim size ama diyor ki aralarım, aramızdaki iletişim bozuk. Bağımlılığımız olduğu için bir aradayız. Bu bağımlılık e, evlilik akdi olabilir. Dediğim gibi bir evli, ilişki akdi olabilir ya da e, ailelerin bildiği bir konu olabilir ya da birbirlerine verdiği sözler olabilir. Bütün sıkıntılara, e, sıkıntılarla mücadele etmeye çalışıyoruz diyor. Bu ilişkide bütün sıkıntılarla kendimi geri tutmak istesem bile ona karşı bir bağımlılık çalıştırıyorum ve e, mücadelelere e, mücadele etmeye devam ediyoruz diyor. Ve e, arada bir üçüncü e, kişinin varlığından, ama bu üçüncü kişinin varlığı geçmişten gelen birisi olabilir ya da bu arkadaş geçmişteki bir ilişkisine bu, bunu, bu kişiyi dahil etmiş olabilir. Bu yüzden e, böyle bir enerjiden bahsediyor. E, diyor ki böyle bir enerjiden dolayı bir muhtemelen problem yaşıyoruz diyor. Peki e, bir hüzün ve keder, kalp kırıklığından bahsediyor. Zaten kalbim de bu ilişkide çok kırıktı dedi. E, beklenmedik bazı fırsatlar var. E, ben fırsat yaratmaya çalışıyorum. İlişkiyi toparlamak için fırsat yaratmaya çalışıyorum aslında diyor ama e, iletişim kuruyorlar. Yalnız ben hedefimi çok şaşırdım diyor. E, birçok şeyi içime atıyorum şu anda. E, susuyorum diyor. E, ama bizim iletişimimiz yok demiyor. Bu ilişkiyi toparlamak için çaba gösterdim ama hedefimi kaybettim diyor. Yani bu ilişkinin içerisinde iletişimsizlik var diyemem. İletişim var arkadaşlarım. Biraz daha ilişkiyi toparlamak adına, bazı fırsatları değerlendirebilmek adına atılan bazı adımlar var.
Bazı fırsatları değerlendirmeye çalışıyorlar ama birçok konuda e, aklınızdaki kişi sessiz kalıyor. Çünkü onun da kalp kırıklıkları olduğunu görüyorum. Çok düşünceli ve yorgun. E, hedefini kaybetmiş gibi görünüyor. İletişimleri var. Peki şunu sormak istiyorum. Diyeceğim ki e, o kişi, aklınızdaki kişiye soracağım. O kişi senin için ne ifade ediyor diye soracağım. O kişi senin için ne ifade ediyor? Senin için ne ifade ediyor? Bakalım hangi kart verecek? O kişi senin için ne ifade ediyor? Ee, bakalım. Bir boşluk çıktı ama boşluk kartının altına üstüne bir kart daha alacağım. Bakın yine yılan. Yılan çıktı. Devam edelim. Evet. Şimdi e, diyor ki şöyle alacağım. Şöyle ve şöyle alacağım. Diyor ki e, o kişi şu an e, benim için e, biraz korku e, ifade ediyor. Yani benim için o evet e, kötülük yap, yani kötü birisi. Yani benim hayatımda evliliğe sıcak bakacağım birisi değil şu an için. Şu an için evliliğe sıcak bakacağım birisi değil diyor. Çünkü burada ben yalnızlığı bir süre daha tercih edeceğim. Bu ilişkiyle ilgili korkularım var. Ruhsal olarak bir çöküntü yaşıyorum diyor. Ee, biraz ızdırap dolu bir fırtınaya yakalandım. Ben bu ilişkide e, dediğim gibi bir öç almak, ihanete uğramak gibi bir durum var. Aklınızdaki kişi diyor ki uzun süreye e, uzun süre e, bir arada olacağımı düşünerek belki yola çıktım ama hayır öyle olmadı. Bu e, ilişkiye sıcak bakmıyorum. Benim için e, senin için ne ifade ediyor dediğimde acı ifade ediyor. Kötülük ifade ediyor. Şu an için ben onunla kendimi iyi hissetmiyorum diyor. Ee, bazı korkuların olduğunu söylüyor. Yani bu ilişkide o kişi sizin aklınızdaki kişiye korku ifade ediyor. Yalnız kalması gerektiğini söylüyor. Biraz e, ihanete açık bir ilişkinin olduğunun farkında. Uzun süreli bir durumdan bahsetmiyor arkadaşlarım. Bir konuşma kartı alalım mı? Bakalım sizin aklınızdaki kişi bize ne söyleyecek? Her zaman konuşmayabiliyor arkadaşlarım. Konuştuğu zaman çok güzel şeyler söyler. Bakalım o enerjide mi? Peki bu kadar kartın üzerine aklınızdaki kişiye soruyorum. Arkadaşımın aklındaki kişi. O kişi senin için ne ifade ediyor? Yani ona ne söylemek istersin? Onunla ilgili bir şey söylemek ister misin? Onunla ilgili ona ne söylemek istersin?
Kıskanç ve şüpheci biriyim. Kolay kolay güvenip yaklaşamıyorum. Bu sorunu çözmem gerekiyor diyor. Şimdi zaten burada e, dediğim gibi bir üçlü ilişkiden bir güvensizlik söz konusu olabilir. Sıcak bakmıyorum dedi. E, sıcak baktığı bir ilişkiden bahsetmedi. Bir kıskançlık var. Kıskanç ve şüpheci biriyim. Paylaşmak istemiyorum. Muhtemelen onu, aklınızdaki kişi onu bir başkasıyla paylaştığını da düşünüyor olabilir. E, bunu e, bu karttan yola çıkarak yorumlamaya çalışacağım. E, o yüzden e, bir güvensizlik var. E, o yüzden sana çok yaklaşamıyorum. Yani sana e, çok e, aşkla, sevgiyle, tutkuyla e, bir arada olacakmışız gibi yaklaşamıyorum dedi. Peki arkadaşlarım, şu an ilişkiniz ne durumda diye soralım. Şu an ilişkiniz ne durumda? Bunu soracağım. Diyeceğim ki şu an ilişkiniz ne durumda? İlişkinizle ilgili genel olarak ilişkiniz şu an ne durumda? Aklınızdaki kişiye soruyorum. Onunla ilişkin ne durumda? Onunla ilişkin ne durumda? <clears throat> Bir macera diyor. Kadersel olarak karşılaştık diyor. Kadersel bir süreçten geçiyoruz diyor daha doğrusu. Bakın yine mahkeme verdi. Ee, arkadaşlarım şimdi e, diyor ki bir sözleşmeden de bahsetmiştik şurada. Evlilik akdinin bitişi olabilir ya da söz, verilen sözlerin bitmesi olabilir de demiştik arkadaşlarım. Ee, şimdi dedi ki onunla ilişkin ne durumda dedim. Onunla ilişkim çok çalka, çalkantılı dedi. Yani biz bir macera yaşadık. Ee, yani önümüze geldiği gibi hayatı çok, yani ilişkiyi çok kale almadan yaşadık. Bir kadersel süreç olduğunu düşünüyorum dedi. Belki de bir karması olabilir arkadaşlarım. Bir karmanın tamamlanması söz konusu olabilir. Ben onunla iyileş, iyileşeceğimi düşünüyordum. Yani kadersel olarak karşıma çıkmasının bir sebebi vardı ama hayır, biz çok kısa zamanda bütün her şeyin aydınlanacağı, çözümleneceği, artık bu süreçleri atlatacağım ve e, ilişkinin aslında bir mahkeme aşamasında, bir yüzleşme aşamasında olduğunu söyledi. Şu an mevcut ilişkileri bir yüzleşme, bir kadersel tamamlanma, bir e, çıkılan maceranın tamamlanması sürecinde olduğunu söylüyor arkadaşlarım. Peki şöyle yapalım. Bu ilişkinin geleceğiyle ilgili ne düşünüyorsun diyelim. Bu ilişkinin geleceğiyle ilgili ne düşünüyorsun? Geleceğiyle ilgili bize bir bilgi ver dedim. Bakalım gelecekle ilgili bir şey söyleyecek mi?
Hmm. Vallahi arkadaşlarım, e, bir gelişme var mıdır? Daha önce bir, bir, bir süre önce, bayağı bir süre önce yapmışız bu açılımı. E, bir gelişme var mı dedim. O, o şu an o videodaki açılımları çok net hatırlayamıyorum ama sanki yine çok olumlu değildi. Artık olumlu olmamaktan ziyade e, tamamen askıya alınmış, e, kararların alındığı, işte yüzleşmelerin olduğu, biraz boşlukta olunan e, bir süreçte olduğunu görüyorum. Çok yoğunlukla bir aşk sevgi duygusu çıkmadı. Bakalım gelecekle ilgili kartlar ne söyleyecek? Maske, da, zorluklar, hayat ağacı ve yalan. Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla bu gelecekle ilgili e, diyor ki e, bizim gelecekte de ilişkimiz e, çok maskeleri dayalı, kapan yani saklanması gereken, belki de e, saklanan bir gizli bir ilişki olabilir. Eğer açıkta bir ilişki ise de e, sürekli ilişkilerin içerisinde yalanların olduğu, hakikatlerin gizlendiği, dürüstlüğün olmadığı, zorlukların olduğu bir süreç olacak. Köklü ve sağlam bir ilişki, temel e, oluşturulmuş bir ilişkiden bahseder bu ama temel, temelleri yalanın üzerine oluşturulmuş. Temelleri zorlukların üzerine, güçlüklerin üzerine, e, mutsuzlukların üzerine oluşturulmuş bir e, ilişki. Gelecekte de eğer e, ilişkinin e, süreci bir süre daha devam edecekse, artık hani bu mahkeme süreci, yüzleşme ne olacak bilemiyorum ama tamamen karanlıkların, e, zorlukların, e, hilelerin, e, yalanların e, olduğu bir süreç olacak arkadaşlarım. İlişkinin geleceğiyle ilgili bundan bahsediyor. E, peki, şimdi arkadaşlarım buraya kadar bir duygu kartı daha alalım. Son kez bir duygu kartı daha alalım. Bu ilişkide ona karşı e, duygularınla ilgili tekrar bilgi alabilir miyiz? Duygularınla ilgili tekrar, ya da hiç duygu sormayalım. Bir dakika, duyguyu sormuştuk zaten. Yorgunum. Pardon, onu atlamışım ben. Kalp kırıklığı, incilmeden bahsetmişti. Aşkın silüetini alacaktım arkadaşlarım. Özür dilerim. Şimdi diyelim ki peki e, bize aşkın silüeti, bu e, arkadaşımın aklındaki kişi ve o karşıdaki üçüncü kişiyle ilgili olan ilişkisinde, bu ilişkide e, bize ne söylemek istersin? Aşkın silüeti bize ne söylemek istersin? Bize ne söylemek istersin? Bir alalım bakalım ne diyecek aşkın silüeti bu ilişkiyle ilgili. Derin acı, küsmek, mutsuzluk, sevgi kaybı, umutsuzluk, hüsran, bunalım, içsel çöküş, yalnız hisset, hissetmek, olumsuz düşünceler içinde kaybolmak dedi. Valla e, aşkın silüeti de bu ilişkinin artık sizin aklınızdaki kişi ve o kişiyle ilgili yaşadıkları problemlerin devam edeceğini, bu ilişkinin Bir kayıp, sevgi kaybı olduğunu, hüsran olduğunu, e, mutsuzluk olduğunu söyledi arkadaşlarım. E, şimdi e, sizin bu ilişkiden haberiniz var olabilir. Haberiniz olabilir arkadaşlarım. Yani o kişiyi tanıyor, biliyor olabilirsiniz. Ya da aklınızda bir soru işareti varsa da bir kere ilişkinin üçlü olduğunu söyleyebiliriz. Yani sonradan dahil olunan bir kişi. E, ilişkinin askıya alındığını, tamamen biraz kendilerine döndüklerini e, söyleyebiliriz. Yine şöyle kartlarımızı açalım. Büyük bir uzaklaşma var zaten bu ilişkide. E, ve e, bir e, sözleşme akdi çıkmıştı. Bu sözleşme ile ilgili gündemlerinde, enerjilerinde durumlar vardı ama zaten bir mahkeme kartıyla da bunu e, bize verdi. E, burada ara bozucu kimse çıkarak da bize şey dedi zaten, hani dengeledi aslında. E, sizin aklınızdaki kişi e, bu o kişiyi, yani o üçüncü kişiyi çok güvenilir görmüyor. E, çok evliliğe sıcak ya da ilişkiyi yukarıya taşıyacak gibi görmüyor. Eğer evlilik akdi varsa da bunu bitirme sürecinde. Çünkü ilişkiyle ilgili korkuları olduğunu söyledi. Ve aşkın silüeti de bunu bize e, destekledi ve dedi ki bu ilişki acı ve mutsuzluk üzerine dolu dedi. Son bir konuşturma kartı daha alalım isterseniz. Aklınızdaki kişiye soralım. Onunla ilgili ne söylemek istersin o kişiye? Onunla ilgili bakalım konuşacak mı? Bazen konuşmayabiliyor arkadaşlarım. Doğru cevaplar vermeyebilir. E, maskeleri de çıkmıştı zaten ama bakalım. Aklınızdaki kişi onunla ilgili, o kişiyle ilgili bize ne söylemek istersin? O kişiyle ilgili bize ne söylemek istersin? <clears throat> Utangaç ve çekingen biriyim. Beni sıkıştırırsan kaçarım dedi. Zaten ben <laughs> söylemiştim. E, bazen net cevap vermiyor. Kaçamak cevaplar veriyor arkadaşlarım. Yine ben kaçarım, beni çok sıkıştırma dedi. Çünkü zaten ilişkisi mutlu değil. O yüzden bunu söylüyor. Yani ilişkisi mutlu değil, acı üzerine kurulu. Belki de bunu bizimle çok paylaşmak da istemiyor olabilir. Dışarıdan nasıl görünüyorlar bilemem. Sizin fikirleriniz nedir aslında bilmiyorum arkadaşlarım ama genel olarak o kişiyle arasında uzaklaşma, acı ve mutsuzluk hakim. Bazı hesaplaşmalar var aralarında. Ee, bunun sonucu ne olur? Ee, tekrar e, ilerleyen zamanlarda güncel enerjilere bakarız. Ama bir mahkeme, bir bitişten bahsediyordu burada. Kadersel bir süreçten bahsediyordu. Ben bu ilişkinin de bir karma olduğuna yor, yorma, yormak istemiştim arkadaşlarım. Bir karma olabilir. E, bunu tekrar e, güncelleyerek bakabiliriz. Ama şu an ilişkide tamamen mutsuzluk hakim. Arkadaşlarım, eğer açılımı beğendiyseniz, uyumlandığınızı düşünüyorsanız, size uyduğunu düşünüyorsanız lütfen buradaki size şifa olacak bilgileri sevgiyle alıp kabul edin. Geri kalanını evrene iade edin. Eğer bireysel olarak benden danışmanlık almak ister, bireysel olarak görüşmek isterseniz de Ee, benim e, WhatsApp numaram videonun altında var. WhatsApp üzerinden irtibata geçebilirsiniz. Yine abone olduğunuz kanal sayfamın ana sayfasında da telefon numaralarım bulunuyor. Instagram ve TikTok hesaplarında da yer alıyor. Dilerseniz takip edebilir ve benimle oradan iletişime geçerek bireysel olarak danışmanlık alabilirsiniz. Kartlar benimle değil, sizinle konuşuyor arkadaşlarım. Buradaki açılımımız kolektifti. Muhtemelen kolektif enerjilerinden aldığımız bilgiler size umarım ipucu olur, bir şifa olur arkadaşlarım. Buradan sonrasında artık devam etmeyeceğim. Çünkü artık beni sıkıştırma, kaçarım dedi. Ben bu tarz enerjilere inan inanıyorum. Biliyorsunuz hiçbir şeyin tesadüf ve rastlantı olduğuna inanmam. Kesinlikle bir e, sebebi vardır. O yüzden daha fazla e, karşınızdaki kişiyi de yormadan onunla olan ilişkisiyle ilgili genel ipuçlarımızı aldığımız için burada tamamlamak istiyorum. Hepinize şifa olsun diyorum. Ee, sevgi, bereket, bolluk enerjiniz bol olsun arkadaşlarım. Olumlama yapmaya devam edin. Pozitif kalmaya devam edin. Ee, ve paylaşmaya devam edin. Alma verme dengesini de her zaman koruyun arkadaşlarım. Bunu özellikle söylemek istedim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.